Evet arkadaşlar, on birinci sınıf sinir sistemi hastalıklarını kısa kısa bilgilerle hatırlayalım. Sinir sistemimizde Alzheimer hastalığı aklımıza nasıl gelmeli? Alzheimer hastalığı özellikle tau proteini birikimi ya da amiloid plak oluşumu veya asetilkolin eksikliğine dayalı bir hastalıktır ve hafızayla ilgili bir hastalık. iki. Dopamin eksikliğine bağlı olarak görülebilecek olan bir nörotransmitter maddeydi biliyorsunuz. Eksikliğine bağlı Parkinson hastalığı. Vücutta, kaslarda titremeler şeklinde kendisini gösterir. üç. Multiple skleroz, yani kısa ismiyle M S hastalığı. Özellikle miyelin kılıf hücrelerimize vücudumuzdaki bağışıklık elemanlarından ak yuvarlar tanımayıp saldırarak miyelin kılıfı hasara uğratırdı. Belirtilere dikkat edin gençler. Görme bozuklukları, çift görme, halsizlik, yürüme bozuklukları gibi belirtileri vardır. Dördüncü hastalığımız epilepsi, yani diğer ismiyle SARA. Özellikle nörotransmitter maddelerin aşırı bir şekilde sinaps boşluğuna dökülmesiyle birlikte impuls iletiminde meydana gelen düzensizlikler dediğimiz hastalıklardır. Özellikle epilepsi çocukluk ve yetişkinlik dönemlerinde tam girmeden önce en sık rastlanan hastalıklardan bir tanesidir. Ve sonuncusu da özellikle depresyon sevgili gençler. Depresyon daha çok nöradrenalin, dopamin ve serotonin eksikliğine bağlı olduğu düşünülen bir hastalık olup günümüzde bazı bu tarz e, ilaçların kullanımıyla depresyona yönelik bazı tedaviler uygulanabiliyor. Görüşmek üzere.